Bir dakika Arzu Kök. Koca iki yıl geçti altı Şubat depreminin ardından. Ancak o günden bugüne yazık ki hala yaralar sarılabilmiş değil. Ne acı değil mi? Bizler altı Şubat depremiyle öğrendik bir dakikaya nelerin sığabileceğini. Hangimizin aklına gelirdi ki? O gün öğrendik bir dakikada nasıl da değişirmiş her şey. Evimiz, sokağımız, şehrimiz, aklımız, fikrimiz, duygularımız, hayallerimiz. Düşünmeden edemiyor insan. Madem ki bu kadar hızlı gerçekleşirdi, her şeyde ne gereği vardı bunca yalana, dolana, kavgaya, gürültüye. Meğer koca bir ülkenin anasını, atasını ağlatmanın ederi sadece bir dakikaymış. Acaba neyin hesabını kapatmaya çalıştı tabiat anamız bizimle? Değer miydi bunca gözyaşına, acıya, ölüme? Bir dakikaya sığacak kadar ucuz muydu insanlığımız? Bunun bedelini daha önceleri de çok ödemiştik oysa, Erzincan'da, Afyon'da, Kocaeli'nde, Van'da. Tabii o zaman da yine, peşin acı ve gözyaşlarıyla ödemiştik. Her şeyin başıyla sonu arasında çok değil, bir dakika varmış. Mesela çocuk kalırsın bir dakikada. Bir dakikada yeni gelin. Bir dakikada asker. Bir dakikada öğrenci. Bir dakikada yaşlanırsın. Zeki olmanın, deli olmanın, kanser olmanın, dans etmenin, şarkı söylemenin, gezmenin, tozmanın, halay çekmenin, spor yapmanın da ederi bir dakikaymış. Zenginliğimizin dahi bir dakikalık ömrü varmış, öğrendik. Bir bakmışsın yirmi iki ayarlı ezilmişsin molozların altında. Kavgan da küslüğün de yok olmuş. Açlık, susuzluk ve üşümekle olmuş kavgan. İşte şimdi geçmez hükmü cebindeki paranın. Bir yudum suyun da bir lokma ekmeğin de kıymetini bir dakikada öğrendik. Meğer bu kadar kolay ve umarsızmış adına hayat dediğimiz şey. Bizi bir dakika dolmadan satmıştı. Hem de onca biriktirdiğimiz değerlere rağmen. Uğruna nis canlar yaktığımız, kavgalar ettiğimiz ideolojilerimizi de inançlarımızı da yerle bir etti. Maddi, manevi biriktirdiğimiz ne varsa içine etti bir dakikada içinde. Yerimden, yurdumdan, sevdiğimden etti. Ne varsa sildi süpürdü geçmiş ve geleceğe dair ne biriktirdiysem. Bir dakika kafamıza vura vura öğretti bize. Söktü, aldı, elimizde, avcumuzda, aklımızda ne varsa. Bir kez daha vurdu aptallığımızı yüzümüze. Yerin dibine soktu. Siz adam olmazsınız, dercesine salladı salıncağını. Düştük hepimiz, savruldu insanlık bir kez daha gecenin zemheri ayazında. Ay siyah kefenle kapamış gökyüzünü. Yıldızlar suskun.
Olan bitenden bir haber bulutlar. Yalnız köpekler uyanık, çıkarcılara, ikiyüzlülere, gözünü para hırsı bürüyenlere inat. Başladığı yere geri dönmesi hiç de zor değilmiş. Bir dakika yetti ve arttı bile bunu görmemize. Bu bir dakikaya binlerce ölüm sığdı, yüz binlerce çığlık, kan ve gözyaşı sığdı. Demek ki çok böbürlenmenin, büyüklenmenin anlamı yokmuş. Belki de işte bu yüzden bu bir dakika yıllardır kulak tıkadığımız vicdanımızı duymak, nasırlaşmış kalbimiz yumuşaması için de yeterli olmuştur. Binlerce ömre bedelmiş bir dakika. Deprem hepimize gösterdi bu gerçeği ama görebilene. İşte üzerinden iki yıl geçti ama alınamayan onlarca ders, hırs, öfke. Acımasızca insan hayatını, doğayı ve tarihi bir kalemde yok sayanlar ve biz kurbanlık koyunlar. Biz başımıza geleceği bile bile, çaresizce bekliyoruz bir sonraki bir dakikada ne olacak diye, korku ve endişeyle. Hani bir fıkra vardır. Çocuk babasına sordu, Allah dede, Türkiye'yi neden sık sık sallıyor? Babası gülümseyerek yanıt verdi, hey Türk, uyan diye. Uyan ey halkım, uyan artık. Ve hatırlat baştakilere Yunus Emre'nin şu dörtlüğünü. Hani Karun malın etti? Hani Lokman canın etti? Hani Cengiz Şanın etti? Yalan dünya yalan imiş. Ben de ekleyeyim, her şey bir dakikaymış. Unutma, unutturma ki yaşanmasın bir daha böylesi acılar. Yayınlama on bir Şubat iki bin yirmi beş on bir otuz sekiz yirmi üç.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
Adı şerifli! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanı bir karış toprağını uzanacak eller! Aziz vatanı bir karış toprağını uzanacak eller! Karşısında bizi bulacak! Karşısında bizi bulacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Ve hazır olacaktır! Bizler! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan haini. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.